Saf olması lazım. Allah öyle buyurmuştu. Herkes şekillenmesine göre iş yapar, amel işler. Gönül, gönül hali nasıl yazılmışsa, o kendini nasıl yazdırmışsa, ona göre de iş yapar. Ameli de ona göredir, ahlakı da ona göredir. Sözü, kelamı da, konuşması da ona göredir. Eğer onun gönlüne hakikat yazılmışsa, eğer onun gönlüne Allah'ın vahyi yazılmışsa, o Allah'ın vahyiyle bakıyor, ona göre anlıyorsa, ona göre düşünüp, ona göre karar verip hüküm veriyorsa, ona göre iş yapıyorsa, o ayetler onda ahlaka dönüşmüşse, o ayetlerle dirilmişse, ayetler onda dirilmişse, o Hazreti insan olmuş demektir. İmanı saf ve pırıl pırıl demektir. Aşka, muhabbete sahip, Rabbini bilen, Rabbini tanıyan, Rabbini seven, Rabbine kul olmaya çalışan, takva sahibi, mühsin, Allah ile, Allah'ın vahyiyle, Allah'ın tecellisiyle, isimleriyle güzelleşmiş, Allah'a yakın, mukarrebun, veli, kul demektir. Yoksa kendini kirletmişse, o kirin içinde bocalar durur. Bir o yana, bir bu yana sallanır. Onun için nefis temizlenmeden, gönül alemi temizlenmeden hiç kimse için kurtuluş yok, saadet yoktur. Allah öyle buyurdu. O gün ancak selim bir kalp ile gelenler kurtuluşa erer, saadete erer. Selamete ermiş bir kalp, Allah'ın vahyiyle inşa olmuş bir kalptir. Allah'ın vahyinin yazıldığı bir kalptir. O gün ancak nefsini tezkiye etmiş, temizlemiş olarak gelenler kurtuluşa, saadete erer. Nefsin temizlenmesi, tezkiye olması için kalbin selamette olması gerekir. Onun için kalp selamete erince nefsin söz hakkı olmaz. Biliyor çünkü. İnsan gönüldür. Oraya neyi yazarsa onunla şekillenir. Herkesin kendine bakması gerekir. Onu kim şekillendirmiş? Eğer o Allah'ın vahyiyle şekillenmişse, o Hazreti insan, o Allah'ın kulü, o Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yapan, yapmayı seven kul.
Ona karanlık bulaşmaz. Güneşe karanlık ulaşamaz, bulaşamaz. Karartamaz onu. O karanlıkları aydınlatır. O Allah'ın nuruyla bakar, ferasetle bakar, basiretle bakar. Yok. Başkası onu yazmışsa, şeytan yazmışsa, vesveseleriyle, zanlarıyla yazmışsa onu, gönlünü, o ondan kurtulamaz. Döner dolaşır, şeytan bana şöyle vesvese verdi, ben şöyle yanlış düşündüm. Peki hakikati biliyor musun? Biliyorsun. Biliyorsun ama gönlüne yazılmamış. Yazan, yazacak olan biri lazım. Yazdıysa sen öyle olursun, ondan kurtulursun. Ama bunun için onun yazmasına müsaade etmen lazım. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun demen lazım. Hadi Rabbimin vahyini gönlüme yaz. Emrini, hükmünü gönlüme yaz. Allah bizi gönlüne Allah'ın vahyini yazdıranlardan eylesin. Hikmeti, hakikati yazdıranlardan eylesin. Hak gelince batıl zail olur. Hakkı yazdıranlardan eylesin.